Evet arkadaşlar, büyük harflerin kullanımı ile başlayalım sizlerle beraber. Uzun bir ünite olacak bizler için. Büyük harflerin kullanımı ile başlıyoruz o zaman arkadaşlar. Öncelikle hepimizin bildiği kuralla cümleler büyük harfle başlar arkadaşlar. Ne olursa olsun cümleye büyük harfle başlıyoruz. Yol tarifi almak için durduk. Bakın ne yaptım? Cümleye büyük harfle başladım. İkinci kuralım, iki noktadan sonra cümleler büyük harfle başlar. Öncelikle şunu düşünmeliyiz. İki nokta üst üste koymuş. Eğitim olmadan yaşayabilir miyiz? Bakın iki noktadan sonra ne yaptı arkadaşlar? Cümleye büyük harfle başladı. Ancak burada önemli bir nokta var arkadaşlar. Not şeklinde söyleyelim onu da. İki noktadan sonra cümle değeri taşımayan örnekler sıralanırsa büyük harf kullanılmaz. Hemen buna da bir örnekler yapalım. Bazı kuru yemişler cilt sağlığımıza iyi gelir. Fındık, badem, ceviz. Bakın arkadaşlar, cümle değeri taşımıyor. Tam bir cümle değil. Ne yapıyor? Örnekleri sıralıyor arka arkaya. Öyle bir durum söz konusu olduğu zaman iki noktadan sonra büyük harfle başlanmaz arkadaşlar. Küçük harfle devam edilir. Bu notu unutmayalım. Önemlidir arkadaşlar. Üçüncü kuralımız, cümle içerisinde başkasından aktarılan ve tırnak işareti içine alınan cümleler büyük harfle başlar. Şarkının en güzel sözü şuydu. Bakın zaten hem iki nokta da kullanıyor hem de alıntı yapacağını gösteriyor. Tırnak işareti açmış bakın. Acılı bir bakış ne yaptı? Büyük harfle başladı. Acılı bir bakış yerleşirse eğer kirpiğinin ucundan göz bebeğine. Tırnağı da kapatalım şurada arkadaşlar. Ne yaptı? Bir başkasından aynen aktardığı için tırnak işareti açtı ve cümleye nasıl başladı? Büyük harfle başladı arkadaşlar. Bunun da şöyle bir kuralı da burada hatırlatayım. Başka bir kısımda daha hatırlatacağız ama arkadaşlar. Tırnak işaretinin kullanımını da söyleyeceğim ama büyük harfin kullanımını da biraz ilgilendirdiği için burada da hatırlatayım. Biz tırnak işaretini cümle içerisinde, metin içerisinde özellikle vurgulamak istediğimiz bazı kavramlarda da kullanırız. Mesela bir cümle yazıyorum, o cümlenin içinde bir şeyi vurgulayacağım. Diyeceğim ki kuru yemişlerden fındık cilt sağlığına çok iyi gelir diye bir cümlem olsun. Fındığı vurgulamak istedim. Tırnak işareti içinde yazmak istediğimde oradaki fındığın f'sini büyük yazmayacağım. Bakın orada bir alıntı söz konusu değil. Sadece başkasından aktarılan ve tırnak işareti içine alındığı, başkasından aktarıldığı için tırnak işareti içine alınan cümlelere büyük harfle başlıyorum. Diğer işlevlerinde farklı durumlar söz konusu olabilir tırnak işaretinin. Buna dikkat edelim. Özel adlar büyük harfle başlar. Örneğin bugün İzmir, Aydın, Muğla şehirlerini tanıtacağız. Özel isim olduğu için ne yaptım? Büyük harfle başladım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kişi ad ve soyadları büyük harfle başlar. Bugün Ahmet Hamdi Tanpınar'ın ölüm yıl dönümüydü. Ahmet Hamdi Tanpınar. Bakın kişi ad ve soyadı olduğu için büyük harfle başladık. Kişi adlarından önce ve sonra gelen saygı sözleri Unvanlar, lakaplar, meslek ve rütbe adları büyük harfle başlar. Saygı sözlerini de unutmayalım. Doktor Selim Bey bugün izinli olduğu için hastaneye gelmedi. Bakın cümle başı da olduğu için hem büyük harfle başlıyoruz ama diyelim ki cümle başı olmasaydı, cümlenin ortasında da olsaydı doktorun D'sini büyük yapacaktım. Neden? Çünkü kişi adlarından önce veya sonra fark etmez gelen saygı sözleri, ünvan, lakap ve meslek, bakın mesleğe giriyor. Rütbe adları büyük harfle başlar. Daha sonra Selim Bey, bu ne arkadaşlar? Bir saygı sözcüğü Selim Bey. O bak isim burada Selim Bey. Öncesinde ve sonrasında gelen ünvan, lakap, meslek ve rütbe adları büyük harfle başlar. Dolayısıyla bu kuralımızı örnekliyor. Bir tane daha örnek yapalım. Yavuz komiser ekibiyle araştırmasına devam ediyor. Bakın özel isim kullanmış. Yavuz komiser ne yaptı? Mesleğini bildirdiğini. Komiserin K'sini ne yaptı arkadaşlar? Büyük yaptı. Takma adlar büyük harfle başlar. En sevdiğim öğrencim Mavi Boncuk'tu. Mavi Boncuk bir takma isim arkadaşlar, anlaşıldığı üzere. Mavi Boncuk artık özel isim yerine geçtiği için ne yapacağım ben onu? Hatta bakın kesme işaretiyle ayırmış bile. Özel isim mahiyetinde olduğu için büyük harfle ifade ediyorum arkadaşlar. Ancak akrabalık bildiren sözcükler büyük harfle başlamaz. Örnek, Sevgi ablam yarın yola çıkacakmış. Sevgi ablam derken kendi ablasından bahsediyor. Dolayısıyla ablanın A'sı büyük yapılmaz arkadaşlar. Küçük harf kullanılır burada. Ama şöyle bir kural var. Akrabalık bildiren sözcükler başa geldiğinde, yani Sevgi ablam değil de ablam Sevgi diye ifade ettiğinde veya tanınmış bir kişiyi ifade ettiğinde veya lakap yerine kullanıldığında büyük harfle başlar. Örneğimize bakalım. Bu savaşın en büyük kahramanı Nene Hatun'du. Bakın nene akrabalık bildiren işte babaannelere, anneannelere, yaşlı teyzelere söylediğimiz bir akrabalık ifadesidir nene. Ne yaptı arkadaşlar? Hem başa geldi isimden. Hatun da aslında bir isim değil ama bu olduğu gibi bir Nene Hatun bir lakap gibi de aslında kabul ediliyor ama örnek olarak burada da verebiliriz. Hem başa gelmiş hem de ne yapıyor arkadaşlar? Tanınmış bir kişiyi ifade ediyor. Nene Hatun'dan bahsediyor. Hepimizin tarihte bildiği Nene Hatun'dan bahsediyor. Dolayısıyla ne yapacak arkadaşlar? N'sini büyük yapacak. Veya işte çevrede tanınan, civarda tanınan önemli bir kişiden, isimden bahsediyorsa onun da akrabalık bildiren ifadesini büyük harf kullanarak, büyük harfle başlayarak ifade etmeliyiz arkadaşlar. Gelelim 10. kuralımıza. Hitap sözcükleri büyük harfle başlar. Mesela saygıdeğer müdürüm. Bir hitap ediyor karşıdaki, bir hitap sözcüğü. Değerli öğretmenler, sevgili arkadaşlar, kıymetli dostlarım ne yapacak arkadaşlar? Hitap sözcüklerini büyük harfle başlatacak. Diğer maddemize bakalım. Cümle içinde özel ad yerine kullanılan makam veya ünvan sözcükleri büyük harfle başlar. Arkadaşlar bu çok ama gerçekten çok önemli bir kural. Çünkü soruları zorlamak istediklerinde ne yaparlar arkadaşlar? Bu kuralı çok sık kullanırlar.
Cümle içinde özel ad yerine kullanılan diyor. Şimdi arkadaşlar bu kuralın aslında bir detay kısmı da var ama 5. sınıf olduğumuz için, pardon 6. sınıf olduğumuz için bu daha üst sınıflarda öğreneceğiniz bir kural. Ama ben yine de sizlere bir genel kültür olsun diye, mantığı da iyice yerleşsin diye söylemek istiyorum bunu arkadaşlar. Şimdi özel ad yerine kullanılan makam ve ünvan. Şöyle düşünün arkadaşlar. İki örneğimize bakalım. Bugün vali şehir gezisine çıkacağını söylemiş. Yarın Cumhurbaşkanı yurt dışına çıkıyor. Şimdi vali de Cumhurbaşkanı da tek olan isimler. Yani bir şehrin valisi bir tanedir. Bir ülkenin Cumhurbaşkanı da bir tanedir, öyle değil mi? Cumhurbaşkanı dediğinde hepimizin bildiği tek bir kişiyi kastediyor aslında. Onun adını kullanmıyor da onun makamını, rütbesini, mesleğini hepsini aynı anda ifade etmiyor mu aslında? Cumhurbaşkanı diyoruz. Makam, rütbe hepsini içinde taşıyor ama tek bir tane Cumhurbaşkanı var zaten. Dolayısıyla cümle içinde bunu büyük yaparız arkadaşlar. C'si, Cumhurbaşkanının C'si büyük olur. Valinin V'si büyük olur. Mesela kaymakam diyelim. Bir tane bir şehrin kaymakamı olur, öyle değil mi bir yerin? Dolayısıyla kaymakamın K'sini de büyük yapacağız. Özel ismini kullanmıyor. Mesela işte diyelim ki valinin adı ne olsun? Ahmet Erdoğan olsun veya Ahmet Öztürk olsun, bilmiyorum, aklıma böyle bir isim geldi. Ahmet Öztürk dememiş de onu kastetmek yerine vali demiş. Çünkü bir şehrin bir valisi olur söylediğim gibi. Dolayısıyla arkadaşlar bu önemli bir kural. Cümle içerisinde özel ad yerine kullanılan makam veya unvan sözcükleri büyük harfle başlar. Bu çok önemli bir kuraldır. Şöyle bunu 3 yıldızla göstereyim arkadaşlar. Devam edelim. Din ve mezhep adları büyük harfle başlar. Eski Türkler Budizm, Maniheizm, Şamanizm gibi dinlere inanmışlardır. Bakın arkadaşlar Budizm, Maniheizm, Şamanizm bir çeşit din, inanç isimleridir. Dolayısıyla cümle içinde bunları da büyük harfle yapmak zorundayım. Müslümanlık, Musevilik, Hristiyanlık dünyada semavi din olarak kabul edilir. Bakın Müslümanlık, Musevilik, Hristiyanlık neyi? Din isimleri arkadaşlar büyük harfle yapmalıyım. Devam edelim. Dil ve lehçe adları büyük harfle başlar. Türkiye Türkçesine en yakın lehçe Gagavuz Türkçesidir. Bakın Türkçe bir dil adı. En yakın lehçeden zaten cümlenin içinde de vermiş. Gagavuz Türkçesidir. Yine bu da dilin adı, bu da lehçenin adı arkadaşlar, Gagavuz. Dolayısıyla ne yapmak zorundayım arkadaşlar? Büyük harf kullanmak zorundayım. Devam edelim. Millet ve boy adları büyük harflerle yazılır. Kazak, Kırgız, Tatar Türkleri çekik gözlüdür. Bakın hepsi millet ismi. Kazak milleti, Kırgız milleti, Tatar milleti. Bunlar da aslında Türk milletinin birer unsurlarıdır arkadaşlar. Yani Kazak Türkleri, Kırgız Türkleri, Tatar Türkleri deriz. Nasıl ki Türkiye Türkleri varsa, Azeri Türkleri varsa bunlar da o şekilde değerlendirilir. Dolayısıyla arkadaşlar büyük harfle yazılır. Devam edelim 15. kuralımızla. Din ve mitolojide geçen özel adlar büyük harfle başlar. Dört büyük melekler Cebrail, Mikail, Azrail ve İsrafil'dir. Bakın arkadaşlar dinde geçen özel isim. Biz buna dört büyük melek diyoruz İslamiyet'te. Ne yapacağım arkadaşlar?
İsimlerini büyük harfle başlayarak yazacağım. Bir de bakın zaten iki nokta gelmiş. Hemen oradan sonra büyük harfle de başladık. Örnekler sıralanmamış, tam bir cümle mahiyetinde. Bakın dır dir var. Cebrail, Mikail, Azrail ve İsrafil dir diyor. Cümle bitmiş. Dolayısıyla büyük harfle de başladı burada. Yunan mitolojisinde Zeus'un yeri ayrıdır. Biliyorsunuz Yunan mitolojisinde veya herhangi diğer mitolojilerde bir sürü özel isimler geçer. Zeus da onlardan bir tanesi mitolojide yer alıyor. Dolayısıyla nasıl başlamış arkadaşlar? Büyük harfle başlamış. Burada önemli bir not var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Tanrı, Allah, İlah sözcükleri tek bir kişiyi, tek bir inandığımız inancımızı yansıtan, inandığımız Tanrı'yı, Allah'ı, ilahı kastettiğinde ne yapılacak arkadaşlar? Büyük harfle yazılacak. Çünkü bu bir özel isimdir. Çünkü bütün semai dinlerde nasıldır arkadaşlar? Tanrı tek bir tanedir. Hani bu şey kuralına da benziyor. Az önceki söylediğimiz kuralda tek bir kişiyi özel ad kastettiğinde ne yapıyorduk? Büyük harfle başlıyorduk. Tek bir Allah var. O yüzden tek bir Allah'ı kastettiği için özel isim A'sı büyük olur. İlah yine dediğimiz için İ'si büyük olur. Tanrı dediğimiz için yine Tanrı'nın T'si büyük olur arkadaşlar. Bunlar özel ad olarak kullanıldığında büyük harfle yazılıyor. Ancak şöyle bir notumuz var. Bu sözcükler özel ad olarak kullanılmazsa küçük harfle başlar. Nasıl özel ad olarak kullanılmaz? Şöyle bir örnek yapalım. Sahnedeyken dansların tanrısı oluyor. Bakın arkadaşlar, tanrının T'si küçük. Gerçek inanılan tanrıdan mı bahsediyor yoksa bir kişiye öyle bir atıf yapılmış, lakap gibi kullanılmış, ondan mı bahsediyor? O insana böyle bir benzetme yapılmış arkadaşlar. Dansların tanrısı oluyor. Hani o kadar mükemmel oluyormuş. Bundan bahsediyor. Dolayısıyla inandığımız tanrıdan bahsetmiyor. Nasıl yazacağız? Küçük yazacağız. Bir de çok belki duymuşsunuzdur. İşte yalanın Allah'ı olmuş o derler. İşte oradaki yalanın Allah'ı diyelim. Şöyle. Burada da gerçek inandığımız Allah'tan bahsetmiyor. Bir insana böyle bir atıf yapılmış. Ne yapacağız? Küçük harfle yazacağız. Ama onun dışında nasıl yazıyoruz? Büyük harfle yazıyoruz arkadaşlar. Gelelim. Yine önemli bir kural arkadaşlar. Buna da ben 3 yıldız koymak istiyorum. Çok karıştırılan bir kural. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar arkadaşlar. Çünkü neden? Gezegenler ve yıldızlar, yıldız dediğimiz özel yıldız isimlerinden bahsediyoruz arkadaşlar. İşte Samanyolu, Küçük Ayı gibi yıldızlardan bahsediyoruz. Büyük harfle başlar. Örnek yapalım. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün gazdan oluşan gezegenlerdir. Bakın bir tane Jüpiter var, bir tane Satürn var, bir tane Uranüs var, bir tane Neptün var. Özel ad bunlar. Dolayısıyla büyük harfle başladım. Dünyanın güneşe olan uzaklığından bahsedildi. Bakın dünya gezegen olarak bahsediliyorsa dünyadan, hani şu anlamda değil, dünyanın başıma yıkıldı dersek gezegen anlamından bahsetmiyor.
Ama dünyanın güneşe olan uzaklığı dediği zaman neyden bahsetti artık? Gezegen olan dünyadan bahsetti. Dünyanın D'sini büyük yaparım. Hatta kesme işaretiyle ayırırım. Güneşe olan güneş biliyoruz ki bir yıldız. Dolayısıyla G harfi büyük ve yine kesme işaretiyle ayırdım. Bunlar özel isim arkadaşlar. Cümlede büyük harfle başlamamız gerekiyor bunlara. Devam edelim arkadaşlar. Yer adları yani kıta, bölge, il, ilçe ve benzeri büyük harfle başlar. Teksas eyaleti. Özel isim arkadaşlar. Özel isme giriyor. Bunlar da büyük harfle yazılacak. Amerika'da yer alıyor. Bakın Amerika'da ne yapıyor arkadaşlar? Özel isim olduğu için büyük harfle başlıyor. Şuna bir dikkat edelim arkadaşlar. Bu kural yine önemli bir kural. Bunu birazdan yine vereceğim, tekrarlayacağım ama bakın Teksas eyaleti diyor. Teksas eyaleti, yani eyaletin kendi adı Teksas eyaleti değil. Eyaletin kendi adı, özel adı tek bir Teksas. Sadece Teksas diyoruz. Teksas'a gittim mesela diyoruz. Ancak eyaletin adı, yani birebir tam adı Teksas eyaleti şeklinde yer alsaydı eyaletin E'sini büyük yapardım. Ancak sadece eyaletin adı ne? Teksas. Dolayısıyla Teksas'ın sadece T'sini büyük yapıyorum, eyaleti küçük yapıyorum. Bu şey gibi. Mesela İstanbul iline gittim. İlin adı İstanbul ili mi? Hayır, sadece İstanbul. Dolayısıyla ilin i'sini küçük yapıyorum. Bu da tıpkı onun gibi bir örnek. Aklınız karışırsa diye burada da belirtmek istedim arkadaşlar. Devam edelim 18. kuralımızla. Yer yön bildiren sözcükler özel addan önce kullanılırsa büyük harfle başlar. Tek başına ya da özel addan sonra kullanılırsa küçük harfle başlar. Yine ben bu kuralı da yıldızlamak istiyorum arkadaşlar. Bu da çok değerli bir kural çünkü. Yer yön bildiren sözcüklerden kasıt kuzey, güney, doğu, batı, orta, aşağı, yukarı bunlar da yer alabilir. Bunlar arkadaşlar örneklerimize bakalım. Türkiye'de Batı Karadeniz'de ormanlar daha çok yer alır. Batı Karadeniz'de de bakın Karadeniz Batı ondan önce yer almış. Ne yapacaktım ben? Özel addan önce kullanılıyorsa büyük harfle başlayacaktım ve büyük harfle başladım. Kuralım doğru. Ancak Türkiye'nin güneyine doğru sıcaklık artar. Bakın Türkiye burada. Güney ondan sonra yer almış. Ne yapacağım arkadaşlar? Ya da şöyle de düşünün. Ne diyordu? Tek başına ya da özel addan sonra. İster özel addan sonra kullanıldığı için deyin ya da isterseniz tek başına güney ifadesi yer alıyor deyin. Ne yapacağım? Küçük harfle başlamam lazım. Güney burada küçük harfle yazılmış arkadaşlar. Doğrudur. Devam edelim. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak sözcükleri büyük harfle başlar arkadaşlar. Çınar Sokak, Atatürk Bulvarı, Hürriyet Mahallesi dersem M büyük olur. Ne yapacağım arkadaşlar? Diyelim ya da işte Çınar Caddesi dedim. Yine C'yi büyük yapacağım. Bunlar da büyük harfle başlar arkadaşlar.
Burada bir not var. Özel ada dahil olmayan. Az önce Texas eyaletinde anlatmaya çalıştığım şey aslında. İl, ilçe, belde, köy ve benzeri sözcükler küçük harfle başlar. Örnek yapalım. Sarıca köyüne kadar yollar kapalıymış. Şimdi arkadaşlar köyün adı Sarıca mı yoksa Sarıca köyü mü? Eğer köyün adı şöyle ise, Sarıca köyü ise büyük harfle yazacağım. Hatta kesme işareti kullanacağım. Şu şekilde devam edeceğim. Köyün adı Sarıca köyü ise. Ancak köyün adı Sarıca köyü değil arkadaşlar. Sadece Sarıca. Dolayısıyla köy ifadesi özel isme dahil değil özel ada. O yüzden ne yaptım bakın? Küçük harfle yaptım. Dahil olsa ne yapacaktım? Büyük yapacaktım. Devam edelim. Yer adlarında ilk addan sonra gelen deniz, nehir, dağ, göl ve benzeri ikinci adlar büyük harfle başlar. Örneğin Tuz Gölü, Hazar Denizi, Nil Nehri. Bakın ne yapacak? Bu isimleri veya işte Harran Ovası, O'yu büyük yapacağım. İşte Çukurova Deltası dedi. Delta'nın D'sini büyük yapacağım. Bunlar arkadaşlar büyük harfle başlayarak yazılır. Devam edelim arkadaşlar. Saray, köşk, han, saray, köşk, han, kale, kule ve benzeri yapı adlarının bütün sözcükleri büyük harfle başlar. Kız Kulesi, Atatürk Anıtı, Adile Hanım Konağı. Yapıların arkadaşlar özel isim gibi düşünün. Kişi ad soyadı gibi düşünün bunları da. Ne yapacağım? Bütün sözcüklerinin ilk harfini büyük yapacağım. Yer bildiren özel adlarda kısaltma söz konusuysa yer adının ilk harfi büyük harfle yazılır. Örnek, bir sabah başladık Hisar'dan Boğaz'a doğru. Kısaltma kullanıldığı için arkadaşlar Hisar Boğaz ifadelerini ne yaptım? Büyük harfle ifade ettim. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her sözcüğü büyük harfle başlar. Örneğin Türk Dili ve Edebiyatı bölümü ne yaptım arkadaşlar? Her harfini büyükle yaptım. Sağlık Bakanlığı, Atatürk Orman Çiftliği, kurum, kuruluş ve kurul adlarının her sözcüğü büyük harfle başlar. Mesela Bahçeli Evler Devlet Hastanesi deseydim Bahçeli Evler'in B'si, Devletin D'si, hastanenin H'sini de ne yapacaktım? Büyük harfle yapacaktım. Buna ekstra örnek. Devam edelim. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin tablo, heykel, beste bunlar da olabilir. Her sözcüğü büyük harfle başlar. Örneğin Yüzüklerin Efendisi hem film hem roman aslında arkadaşlar. Kitap bunlar seri şeklinde. Özel isim gibi yine düşünün ya da insan ismi soy ismi gibi düşünün. Her harfini büyük yapacağım. Bir tablo hepimizin bildiği çok ünlü. İsa'nın Son Akşam Yemeği ya da Senfoni No 40. Bakın baş harflerini her sözcüğün büyük harfle yaptım arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo ve benzeri sözcükler büyük harfle başlamaz.
Bu notta hani il, ilçe, köy, mahalle, pardon mahalle değil, il, ilçe, bölge, belde isimlerinde ne demiştik? Özel isme dahilse büyük harfle yapılır, değilse küçük harfle yapılır. Sarıca köyünü unutmayın. Köyün adı Sarıca köyü ise olduğu gibi köyün K'sini büyük yapıyordum ama köyün adı sadece Sarıca'ysa sadece S'yi büyük yapıyordum. Köyün K'sini küçük yapıyordum. Bu da aslında tıpkı o örnek gibi. Derginin adı Sanat Dergisi mi yoksa sadece sanat mı? Derginin adı arkadaşlar sadece sanat. Dolayısıyla sanatın S'sini büyük yaptım. Derginin D'si küçük. Hürriyet gazetesi. Gazetenin adı ne arkadaşlar? Sadece Hürriyet. Gazete bu özel isme dahil değil. O yüzden ne yaptım? Küçük harfle yaptım arkadaşlar. Şimdi yine önemli bir notumuz var. Kitap, makale, tiyatro eseri, kurum adı gibi ve benzeri özel adlarda yer alan kelimelerin ilk harfi büyük yazıldığında ve, ile, ya, yahut, ki, de, da ve soru eki olan mı, mi, mu, mi sözcükleri arkadaşlar küçük harfle yazılır. Ama özel adın her ya da her demeyelim, tamamı diyelim. Tamamı büyük harflerle yazılmışsa bu sözcüklerde, yani o sözcükler hangileri? Buradaki bağlaçlar ve soru ekleri, bunlar da büyük harfle yazılır arkadaşlar. Şimdi örnek verdiğimizde çok daha iyi anlaşılacak. Bakın arkadaşlar, Aşk ve Gurur. Bu bir kitap ismi, bir roman ismi. Aşk ve Gurur'un sadece iki ismin baş harfini ne yaptı? Büyük yaptı. O zaman ne yapacağım? Ben bu V bağlacını küçük harflerle yazacağım. Yani V'nin V'si büyük olmaz. Karga ile tilki. Bakın sadece buradaki baş harfler büyük. Buradaki ileyi ne yapacağım? Küçük harflerle yazacağım tamamen. İlenin i'si büyük olmaz. Bu bir hata olur. Vatan yahut Silistre. Bu bir tiyatro ismi arkadaşlar. Ne yaptım? Bakın yahut hem y'sini küçük yaptım. Sadece baş harfler büyük diye. Talim ve Terbiye Kurulu. Bakın sadece baş harfler büyük. Ne yaptım? V'yi küçük yazdım. Ancak diyor kuralım bana. Özel adın tamamı büyük harfle yazılmışsa. Bakın suç, ceza ikisi de büyük yazılmış. O zaman ben bunun hepsini büyük yazacağım. Karga ile tilki hepsini ona uydurup büyük yazacağım. Vatan yahut Silistre, Talim ve Terbiye Kurulu. Kuralım bana bunu söylemek istiyor aslında arkadaşlar. Çok da zor bir kural değil. Tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Örneğin ilk çağ, Meşrutiyet dönemi, Fetret devri, bunlar da arkadaşlar büyük harflerle yazılır. Ulusal, resmi ve dini bayramlar ile anma ve kutlama günlerinin adları büyük harflerle başlar. Örnek, Öğretmenler Günü, Tıp bayramı, Cumhuriyet bayramı, Kurban bayramı. Arkadaşlar gördük gibi resmi veya resmi, bu dini bayram, bu resmi bayram, bu özel bir gün, bu da kutlama günü. Hepsinden birer örnek almışım zaten. Ne yaptım? Hepsinin baş harflerini büyük yaptım. Kuralım bana onu söylüyor zaten. Son kuralım artık arkadaşlar. Kurultay, bilgi şöleni, çalıştay, açık oturum ve benzeri toplantıların adlarında her kelimenin ilk harfi büyük yazılır. Örneğin sosyal bilimler bilgi şöleni, uluslararası Türk dili kurultayı, tarih köşesi gibi ne yapacağım arkadaşlar? Baş harfleri büyük yapacağım. Bir notumuz var ufak hemen. Para birimleri büyük harfle başlamaz arkadaşlar. Avro, dinar, euro, kuruş. Kafanızı karıştıran bir ifade varsa arkadaşlar, Türk lirası, TL dediğimiz şekilde. Arkadaşlar birincisi, biz bunu neden büyük yapıyoruz? Bunun aslında kısaltmalar konusunda değineceğim ama para birimleri dediğimiz için burada da söylemek istedim size. Türk dediğimiz özel isim. Türk her zaman T büyük yapılır. Birincisi buradan. İkincisi bu bir kısaltma. Kısaltma olduğu için TL'yi biz büyük harfle yaparız. Ama onun dışında bir cümlede avro, dinar, euro, kuruş gibi veya won olabilir. Başka para birimleri aklınıza ne geliyorsa onların hepsi küçük harflerle yazılır arkadaşlar. Evet, gelelim arkadaşlar kafa sorumuza. Numaralandırılmış cümlelerin hangilerinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Van Gölü ile ilgili soruyu yapamadım. Kuralım bana ne diyordu? Özel isimden sonra gelen göl, deniz, dağ, nehir, ova, delta hepsi olabilir. Büyük harfle başlanır diyordu. Bakın Van özel isim zaten. Van Gölü demiş. Bakın gölün G'sini ne yapacak? Büyük yapacak. Doğru. Hiçbir sıkıntı yok burada. Okul Topkapı Sarayı'na gezi düzenleyecekmiş. Benim bir kuralım vardı. Neydi bu arkadaşlar? Han, hamam, saray, kule ve benzeri gibi yapıların her harfi özel ad gibi düşünün, ad soyad gibi düşünün demiştim. Büyük harfle başlamalı demiştim. Bakın Topkapı'nın T'sini büyük yapmış ama sarayın S'sini küçük yapmış. Şu şekilde olmalı bu. Topkapı Sarayı şeklinde ne yapmalı arkadaşlar? T'yi ve S'yi büyük yapmalı. Dolayısıyla burada bir ikinci cümlede yanlışlık var. Bunu aldım. Üçüncü cümleye bakalım. Doktor Aysel Hanım bugün rapor almış. Yine kuralımı hatırlatayım. Özel isimden önce ve sonra gelen ünvan, meslek, saygı bildiren ifadeler neydi? Büyük harfle başlanırdı. Doktorun D'sini büyük yapmış ama hanımın H'sini küçük yapmış. Bu bir saygı sözcüğü arkadaşlar. Şu şekilde olmalı. Doktor Aysel Hanım. Hanımın H'sini de büyük yapmalı arkadaşlar.
Bunda da bir yanlışlık söz konusu. Arkadaşıma doğum günümde Gölgesizler romanını aldım. Burada herhangi bir yanlışlık yok arkadaşlar. Romanın adı şöyle tırnak içinde vermemiz lazım burayı da. Sadece Gölgesizler. Yani romanı ifadesi özel isme dahil değil. O yüzden küçük harfle yapılır. Benim doğru seçeneğim hangisi olacak? 2 ve 3'ü içeren C seçeneğim olacak arkadaşlar. Böylece dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. İşlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın.